Şimdi arkadaşlar bu bir türev sorusu. E, iki bin yedi Ö S S sorusu aynı zamanda. E, baktığınız zaman ilk başta çözemeyebilirsiniz, anlamayabilirsiniz ama burada türevin tanımı önemli bizim için. Türevin e, tanımını bilenler bu soruyu çözebilir. Yani sadece türev alma kurallarıyla soru çözülmüyor. Bakın burada e, şöyle bir şey yapalım. Şu fx'i bu tarafa atalım. Fx artı y eksi fx olsun. E, eşittir fy artı xy var değil mi? Şimdi bakın burada bir hamle daha yapacağım. Her şeyi y'ye bölüyorum bak. So, sağ ve sol tarafı y'ye böldüm düşün. Burayı da y'ye böldüm. Şurayı da y'ye böldüm. Bak. Bundan sonra ne olacak? Ee, tanıdık geldi. Türevin tanımını bilenlere tanıdık geldi. Ben burada limit alırsam e, sol tarafta. Burada limit alırsam. Şurada limit almama gerek yok. Zaten y'ler sadeleşecek. Ee, burada x sıfıra giderken diyelim. Ee, şimdi bakın burada ne oldu arkadaşlar? Ee, şöyle bir şey oldu. Biz sol tarafta aslında türevi bulduk. Yani e, türevin tanımı oldu. Yani fx eşittir f türev x eşittir E, limit fy bölü y. Zaten bak burada h, fh bölü h'ı h sıfıra giderken üç vermiş. Yani buraya üç koymamız yeterli. Burası da arkadaşlar y'ler sadeleşsin, x kaldı. E, f türev, f türev x eşittir üç artı x oldu. E, f türev biri sorduğu için x yerine bir koyacağız. Eşittir üç artı birden dört olacak. F türev bir eşittir dört. Limitin tanımı çok önemli. Ay, türevin limitli tanımı çok önemli arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun türevsiz olabilmesi için arkadaşlar o noktada süreksiz olması lazım. Sürekliliği bozulmuş olması gerekir. E böyle rasyonel ifadeli bir şey karşımıza gelirse tabii ki de bu fonksiyonu süreksiz yapan yerler paydayı sıfır yapan yerler. Çünkü paydayı sıfır yapan yerde fonksiyon zaten tanımlı değil. Şimdi payımızda bir sıkıntı yok. X kare artı dört. Payı, paydamızı çarpanlarına ayırırsak x eksi üç çarpı x eksi bir. üç teriminin çarpanlarına ayırmasını bilenler bunu hızlıca çarpanlarına ayırabilir. Bakın x eşittir üç değeri ve x eşittir bir değerinde fonksiyon tanımlanamıyor. Fonksiyon tanımlanamadığı için süreksiz o noktada ve bu noktada süreksiz olduğu için aynı zamanda türevsizdir. Yani x eşittir üç ve x eşittir bir noktasında fonksiyon türevsiz. Bana grafikte e, türevsiz olduğu noktaları soruyor. Bir kere türevsiz olması ne demek fonksiyonu? Süreksizse türevsizdir. Veya sağdan ve soldan limit farklıysa türevsizdir. Bak şimdi eksi üç noktasına geldiğim zaman x eşittir eksi üçte elimi kaldırmam gerekiyor. Süreklilik bozuluyor. Adı üstünde süreklilik bozulduğu için süreksiz. Yani buradan geliyorum. Elimi kaldırdım. Devam ettim. Dolayısıyla x eşittir eksi üç noktasında fonksiyonumuz türevsizdir. Çünkü süreklilik yok.
Devam ediyorum. Geldim, elimi kaldırdım, aşağıdan devam ediyorum. X eşittir üç noktasında arkadaşlar sağdan ve soldan limit farklı. Sağdan ve soldan limit farklı olduğu için o noktada limitsiz, aynı zamanda türevsiz olur. Bakın dört noktasında da yukarı doğru bir asiptot var sol tarafında. Sağ tarafında aşağı doğru bir asiptot var. Eksi sonsuzsa. E, sol taraftan yaklaştığımızda artı sonsuz, sağdan yaklaştığımızda eksi sonsuza gidiyor. Yani bu x eşittir dört noktası da sağdan ve soldan limiti farklı, süreksiz. Bu üç noktada türevsizdir. Peki türevli olduğu yerler neresi olur? Bak mesela eksi beş noktasını düşün. Eksi beş noktasında teğet çizebiliyorum. İşte bu teğetin eğimi var ya, benim türevim. Aynı zamanda burada süreklilik var değil mi? Bak elimi kaldırmadan çizebiliyorum. Mesela x eşittir eksi beş noktası türevli. Ama eksi üçte, üçte ve dörtte türevsizdir. Şimdi burada türev alma kurallarını yapacağız. Birinci öncülde y eşittir x üzeri yedi diyor. Türevini aldığım zaman üst başa gelecek. Üstü biraz alacak. yedi x üzeri altı olacak. İkinci öncüle bakıyoruz. Aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan altı başa gelecek. Üstü biraz alacak. bin dokuz yüz doksan beş olarak yazıyorum. Üçüncü e, y eşittir x diyor. E, bunun türevi zaten bir olur. Çünkü x başa geldiğinde x'in üzeri bir, bir başa gelecek. X üzeri sıfırda bir olacağı için x'in türevi bir oluyor. E, dördüncüyü yapıyoruz. Bakın şimdi y eşittir kök x diyor ya. Kök x ne aslında? X üzeri bir bölü iki değil mi? E, bir bölü ikiyi başa atacaksın. X'in üstünü biraz atacaksın. bir bölü ikiyi biraz at. Eksi bir bölü iki. Eksi bir bölü iki ne? Karekök içinde bir bölü kök x olur. Yani cevabımız bir bölü iki kök x olacak. Ee, bu şekilde soruyu çözebiliriz. Ee, geldik beşinciye. X üzeri e diyor arkadaşlar. Türevini aldığımız zaman e başa gelecek. Çarpı x üzeri e eksi bir olarak yazacağız. Ee, geldik altıncıya. Aslında altıncı ifadede e, bir bölü x kare demiş ya, bu ne demek? X üzeri eksi iki demek. Yani üstü biraz atacağız. Bir başa, üstü başa atacağız. Eksi iki. Biraz atacağız. X üzeri eksi üç olacak. Yani eksi iki çarpı bir bölü x küp. Birinci türevlerini bulalım. Şimdi bak. Birinci öncülde y eşittir x küp üç x kare var ya. Türevini alıyorum. ikiyi başa attım. altı oldu iki kere üç. Üstü biraz attım. altı x. İkincinin türevini alıyorum. Ee, yediyi başa atacağım. Eksi otuz beş olacak. Arkadaşlar şurada. yediyi bir azaltacağım. Üstünü bir azaltacağım. altı olacak. Eksi otuz beş x üzeri altı. Devam ediyorum. Üçüncüye geçtim. Bak köklü ifade görünce şöyle düzelttik başta. Y eşittir beş çarpı x üzeri iki bölü beş bu değil mi? Yani beşinci dereceden kökse içeride x kare varsa bu iki bölü beş aslında. Şimdi burada iki bölü beşi başa atıyorsun. iki bölü beş ile beş çarpı iki oldu. iki çarpı x üzeri iki bölü beşi biraz azaltıyorsun. Eksi üç bölü beş olacak. Bu şekilde yazdık. Şimdi dördüncüye geldik.
Bu ne arkadaşlar? Düzeltelim. Eksi iki çarpı x üzeri bir bölü iki. X üzeri eksi bir bölü iki. Eksi bir bölü iki ile eksi ikiyi çarparsak artı olacak. Yani artı bir olacak. E, dolayısıyla bir çarpı x üzeri eksi bir bölü ikiyi bir azaltıyoruz. Eksi üç bölü iki olacak değil mi? Bu şekilde hepsinin türevini almış olduk. Arkadaşlar burada limitinin değerini bulalım diyor. Aslında limitinin değerini bulalım derken limite dikkatli bakarsanız x bire giderken yukarıda fx eksi bir var, x eksi bir var. Yani y'lerin farkı ve x'lerin farkı. Aslında bu türev. Yani x birinci türevi soruyor. Birinci türevde bir değerini soruyor. F türevi bir ile şu an için x bire gittiği için ve y'lerin farkı bölü x'lerin farkı olduğu için birinci türevi soruyor. Birinci türevde bir değerini soruyor. Şimdi e, fonksiyonumuz bu arkadaşlar. Fonksiyonumuzu biraz düzenleyelim. Bak fonksiyonu şöyle yaz. X üzeri e bölü x artı x üzeri pi bölü x diye yaz. Sonra fonksiyonu devam et düzenlemeye. Ee, x üzeri e eksi bir artı x üzeri pi eksi bir olarak yazabilirsin. Şimdi türevini al. Bak şimdi türev alırken üstü başa atıyorum. E eksi bir çarpı x üzeri e eksi iki oldu. Ee, çünkü üstü bir azalttım. Artı pi eksi bir çarpı x üzeri pi eksi iki oldu. Şimdi burada birinci türev alırsak arkadaşlar x, x'in kuvvetleri olan x üzeri eksi iki ile x üzeri pi eksi iki bir olacak. E eksi bir ve pi eksi iki kalacak. Yani e artı pi eksi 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 bir eksi bir daha eksi iki yapacak. Cevabımız e artı pi eksi iki olacaktır. Fonksiyonun türevini bulacağız ama e, fonksiyon çarpım durumunda e, çarpımın türevi kuralını da uygulayabiliriz. İstersek dağıtabiliriz. Mesela burada bana dağıtmak daha mantıklı geldi. O yüzden dağıtacağım teker teker. X kare biri çarptım. X kare. X kare ile eksi x küpü çarptım. Eksi x üzeri beş. X ile biri çarptım. Artı x. X ile eksi x küpü çarptım. Eksi x üzeri dört. Şimdi türevini alıyorum. X karenin türevi iki x. X üzeri beşin türevi önde eksi olduğu için eksi beş x üzeri dört. X'in türevi bir. Eksi x üzeri dördün türevi eksi dört x küp olacak. E, türevimiz bu. Fonksiyon türevi işte bu şekilde bulundu.